Merhaba çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın tam yüzüncü yılı. Hepimize kutlu olsun. Bugün Hayat ve Can'la birlikte sizlere ritim oyunu oynayacağız. Evet Can, seni dinliyoruz.
Ee, öncelikle canım kardeşimin ve tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. O zaman Hayatı kenara alalım. Sonra videoya geçelim.
Hadi başlayalım. Evet.
Evet, şimdi e, anlatıma geçiyoruz.
Evet, hareketlerimiz yedi adımdan oluşuyor. Ee, ilk hareketimizi yapalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bu birinci hareketimiz. İkinci harekete geçelim.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Üçüncü hareketimiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Dördüncü hareketimiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bunları birleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet. Şimdi beşinci hareketimize geçelim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Altıncı hareketimiz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Yedinci hareket.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet. Tüm bu hareketleri birleştirdiğimizde ritim oyunumuz hazır olmuş oluyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Can ve Hayat'la birlikte tekrar yirmi üç Nisan Çocuk Bayramınızı kutluyoruz.
Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.